Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bazı kişilerle böyle beni biliyorlar mı bilmiyorum ama <laughs> değişik değişik şeyler yapacağım. Bugün kanalım için bir video çektiğimi söyleyeyim dur be. Bakalım video çıkınca sevinecekler mi? E, kesinlikle inanacaklarını çok düşünmüyorum ama kanka ben <laughs> Güle, hiç gülesim yoktu ama çok güzel arkadaşlar. Bugün takipçilerim takipçilerim mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani takipçilerim falan demeyeyim o yüzden. P K X'de arkadaşlarımla şöyle Lisa bin, Lisa fan bin bir Ay'a götüreceğim size. Hazır mıyız? Bakalım Ay'a çıkınca nasıl hissedecek? Uf. Arkadaşlar ben bug deneyen biri değilim arkadaşlar. Bug deneyen biri değilim. Bug deneyen biri değilim. Lütfen. Bana bug istemeyin, tamam mı? Bir, yani istiyorsanız da hiç istemeyin. Yoksa kreatörlükten şey yaparım falan filan. Kreatörde değilim ama olursam falan aşırı şey sıkıntı olur çünkü kreatörlükten atılma riski daha şeydir. <laughs> Arkadaşlar şeye bakın, çok güzel diyor. Arkadaşlar bu zırhın tabii ki de eskiden beri almıştım. Ben iki bin yirmi üç oyuncusuyum. E, tabii ki de bu elmaslar neyle alındı? Arkadaşlar tabii ki de biriktirdim. Arkadaşlar sizin de benle böyle vakit geçirmesi için tabii ki de kullanıcı I D'nizi ve isminizi yoruma yazarsanız hemen bir saat dilimi belirleyeceğim ve o zaman katılırsınız, tamam mı? E, şimdi şu an pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Şu an başka bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar aydan inmemiz gerekiyor acilen. Allah kaldı. Ya da çıkmayalım, ayda takas yapalım.
Kanka Mayda bırakmak istemem. Ta- Hadi pet koy. Bende yok tabii arkadaşlar. Bende yok. Sormayın bana plak plak. Bende hiçbiri yok. Tek bu var. Bende yok. Bende yok. Hiçbiri bende yok arkadaşlar. Bana hiç sormayın. Şu pete güzel bir pet koyarsanız veririm yani. Kuromi kedisi. Ya bilmiyorum, bazı kişiler Kuromi kedisi vermiyor. Ee, bunun yanında şey peti verebilirim arkadaşlar. Hiç vermem abicim, hiç vermem. Ya Aydan inelim. İyice kötü olmaya başladı bu. Arkadaşlar inanmayacağım, ben kaçıyorum, ayda kalsın yani. Arkadaşlar ben iyice korkmaya başladım. Neden diyorsanız. Çünkü böyle diyenlerin yarısı gerçek söylüyor, yarısı da yalan söylüyor arkadaşlar. Bunu ilk defa söylediği için inanmıyorum arkadaşlar. Direkt petimi çalabilir. Arkadaşlar korkmaya başladım. Bir de korkmayayım ya. Şu an çok korkunç şeyler girmedik. Petimi çalmaya çalışmıyor şu an. Tabii de ay yürüyüşü kıyafetini çıkarıyoruz. Yani astronot kıyafetine. Bir dakika. Bunun burada ne işi var? Oyuncu değişmeye şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmem gerekiyor. Yoksa değişik değişik olaylar başlayacak. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.